Minecraft'ta Minecraft Furniture nasıl indirilir size onu göstereceğim.
Bakın bir tane şu anda bir tanesi çalışıyor. Hadi bir tanesini de birleştiriyor ama iki tanesini de dolduralım.
Önce bir Minecraft P lazım size.
Daha güzel nefes alalım değil mi?
Giriyoruz uygulamaya.
Böyle oksijenimiz bol olur.
Hemen girdik.
Şunu şöyle at. Bunda da işim kalmadı. Tamam. Şöyle bir elmamı yiyelim. Bakalım burada neler var.
Furniture yazalım.
Havası bir değişik. Tabii güneşe daha yakın. Bakın güneş bayağı içimde gibi.
Minecraft Furniture.
Böyle ne oluyor lan?
Bastık.
Hasar yedim.
Ben indirmiştim ama siz de indirin yani, girin.
Böyle sarı bir havası var ve yıldırımlar çakıyor. Değişik bir ortam.
Ben indirdim. Girdim şu anda oyuna. Hemen girelim.
Burada M'ye basınca bak burada da açılıyor ekran. Şöyle hani uzaklaştırıp yakınlaştırabiliyorsunuz.
Hadi girelim.
Farenin orta tuşuyla.
Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın ya.
Bakayım bakayım. Bakın en yakını Merkür'müş ama Merkür'e gidemiyoruz işte.
O kadar sizin için bu modları indiriyoruz.
Şu anda ben buradayım, Venüs'teyim.
Aa, ayıp olur.
Merkür daha açılmamış.
Mod inmeye başladı.
Bakın hani burada roket seviyesi daha yazmıyor. Daha öyle bir roket yok çünkü modda.
Tamam.
Onlar zamanla gelecektir diye düşünüyorum.
İndi.
Ben en çok Satürn'e gitmek istiyordum da oraya gitmek şu anda nasip olmadı.
Etkinleştirdim. Etkinleştirdik.
Yapacak bir şey yok yani Satürn'ün halkası falan da var ya, bayağı hoşuma gidiyor o yüzden.
Etkinleştirdik. Başlayacak şimdi.
Bakın burada farklı cevherler var. Böyle. Aa, lav var burada.
Yalnız bu Minecraft Furniture biraz sade ama çok güzel bir mod ya.
Aa, yanmıyor. Ha, erimemiş değil mi?
Ben söyleyeyim.
Lav falan var ha, bayağı iyi, güzel güzel. Sarı yağmur yağıyor. Peki burada böyle köylü tarzı bir şeyler var mı?
Evet.
Bir de bu da aynı ayın şeyine benziyor ya. Üstüne benziyor hani yeni haritada.
Nerede? Heh.
Değişik bir şey var yani.
Girdik.
Dur bir Game Mode 1'de gezinelim ya. Daha rahat olur.
Dünyamızın ismi K9 yapalım. K9.
Çikolatadan kışa özel enfes bir yenilik. Türkiye'nin bir numaralı çikolatası, İngiltere'nin bir numaralı bisküvisiyle buluşturdu.
Oo, gel buraya.
Sınırlı sayıdaki bu eşsiz lezzeti kaçırmayın.
İşte.
Siz de keyifle
Başlatalım modlarımızı.
Güneydoğu
Başladı modumuz.
geniş bir
Modumuz başlıyor. Evet.
Burada yaşam yoktur herhalde. Bu böyle bir ortamda kalmak istemezdim ben burada canlı olsaydım.
Mod hadi başlasın artık.
Biraz TP atalım bakalım. 1000, 200, 300 salladım bayağı. 200 biraz fazla oldu. Ortadaki 200'ü düşürseydim daha iyi olurdu. En azından 100 yapsam iyi gibi. Burada lavlar falan var ha. Ortam çok fena burada. Bak dumanlar falan çıkıyor.
Hadi başla bir oyun ya.
Sarı bir ortam var. Aa, dünya mı o? Evet bak şöyle bakayım.
Tekrarda kaçmaları yeni dünyalar ve maceralar bulmak için markete göz atın.
Bakın sol tarafta dünya var sanki. Ne lan bu?
Tabii efendim.
Dünya değil mi o?
İskeletleri evcilleştirmek için eğer gerekmez.
Sanırım. <laughs> Değişik gözüküyor.
Tabii efendim.
Bayağı uzak tabii. Aydaki gibi yakından görünmüyor. Çünkü ay yakın dünyaya ama burası biraz daha uzak.
Hadi başla ya.
Şöyle bir iki tane daha TP atalım.
Çıldıracağım ya. Allah'ın sabır ver.
Şöyle burası 100 olsun. Burası 700.
Aha bir şeyin içine girdim. Bence 200 yapsaymışız iyiymiş. Buradaki dağlar çok yüksek çünkü aynen. 200 yapalım. Şurada bir mağara girişi var galiba. Aa yağmur gitti lan. Yağmur gitti. Şuraya bir gireyim bakayım. Buradaki olay ne? Mağara mı? Peki buradaki mağaralarda canlar var mı? Şu anda merak ettiğim konu bu.
Evet, oyunumuz başladı.
Merhaba, kimse var mı?
Hazırsanız karşınızda Mr.
Şöyle aşağı doğru inelim.
Crayfish Furniture.
Aha bir yere düştü. Ya yok be, o kadar da derin düşüyor.
Güzel mi sizce? Ben bu modu çok beğendim ama birazcık eski ya.
Ya buradaki dağlar o kadar yüksek ki. Çok sıkıntı yaşıyorum yani.
Birazcık sade bir mod. Ama çok güzel yani. Sade ama biraz. Bakın burada buzdolabı var.
Şu anda kaç katlı var?
Şuraya gidelim.
Aha. Aha bir şeyler çıktı lan bir. Aha zombi sesi geliyor. Aha duydum, zombi sesi geliyor. Hayat var. Mağaralarda hayat var. Neredesin? Burada bir yerde. Zombi neredesin? Aa örümcek sesi de geliyor.
Evet arkadaşlar, modumuz böyle.
İskelet. Kürekler bir tane.
Şimdi
Zombi bir yerde hırlıyor ama göremedim.
modda size çok benim acayip beğendiğim bir şey var bu modda, izleyin.
Örümcekler falan da var. Onları da görmek istiyorum ya. Yukarıda galiba zombi. Bir tane daha iskelet var.
Allah, dur şunu çekeyim. Heh. Çok beğendiğim bir şey var benim bu modda.
Aa zombi burada. Evet.
Onu şimdi size
Bunun da şey var. Oksijen tüpleri falan filan. Güzel.
hadi başlasana ya.
Örümcek de sesi geldiği için onu da ayarladım bir saat.
Neydi lan o?
Yani mağarada hayat var.
Aa, heh. Şu saat.
Eşya da yok galiba. Son kez bir TP
Bakın arkadaşlar. Allah aşkına şuna bakın ya.
sanmıyorum ya. Yani böyle bir yerde zor zaten.
Çok şekil ya.
Yani köy bile olmaz herhalde. Böyle korkunçtan lavdan yanarlar.
Neyse. Böyle modların devamını istiyorsanız like atıp abone olup bir de bildirimleri açmayı unutmayın.
Ne biçim bir köy ya? Tamam biz buradan gidelim.
Çünkü sonra benim böyle bir ev eşyası modum daha var.
Çok oyalanmayalım. Şöyle hızlıca tekrardan kesiyoruz.
O modda indirmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.